Merhaba arkadaşlar. Bir ilk happy Wheels oyunuyla karşınızdayım. Ben NDNG İbrahim, NDNG kanalına yeni katıldım. Şimdi ilk haritayla başlıyoruz. Oo, müthiş yapmışlar. Delirdim. Oğlum çok kısaymış. Burası çok yapsaydılar iyi olur. Arkadaşlar ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Heyecanım kusura bakmayın. İkinci haritaya geçiyoruz. Çok hiçbir şey anlamadım. Şu an hiçbir şey anlamadım. Diğer haritaya geçelim. Wow. Harika. Böyle haritalar. Üzücüm arkadaşlar ama böyle haritaları çok sevmiyorum. Atısana. Baba. Evet evlat. Baba. Ne var embesil? Baba. Sen salak mısın? Müzik tabi var. Para pa para. Para pa pa. Kazandım. Başka bir haritaya geçelim. Biraz babayla oğlana geçelim. Evet, neredesin? Buradayım baba. Nasıl burada? Bu harita çok zormuş oğlum. Bir dakika. Uçuyorum. Şey peşim var. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Uçamadım. Uçamadım kuş. Diğer haritaya geçelim. Aa, renkli kılıçlarım var. Ben bunların hepsini parayla alıyorum. Yaşlı amca sana ölüm. Öldü. Karıyı da öldüreceğim. Olamaz, kılıç alamıyorum. Arkadaş bu kadar alçak bir şey olmaz. Kılıç alamıyorum.
Seçti. Uhu. Yuh. Kazanacağım. Kazanacağım. Olmadı. Neden değil? Müthiş attı. Uuu. Olmuyor. Neden olmuyor? Ama Clover. Böyle, bu harita niye aşağı gidiyor?